There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 14 Ekim Cumartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları 12 yorumlayacağım. Kuzeyİrlanda eleme grubu maçlarında son yıllarda başarılıydı ama bu sefer işler yolunda gitmedi. Oynadıkları 6 maçın 5'ini kaybettiler. Sadece SanMarino'yu 3-0 mağlup ettiler. Avrupa futbolunun en zayıf ülkesi SanMarino ise grupta oynadığı 6 maçı da kaybetti. Gol de atamadılar. Kuzeyİrlanda zayıf rakibi karşısında ilk yarıda 2 gol bulur. İtalya kötü başladığı grupta ipleri eline almayı başardı. Ukrayna karşısında alınan 2-1'lik galibiyet çok önemliydi. Malta grubun zayıf halkası. Oynadığı 5 maçı da kaybetti. Sadece bir gol atabildi. İtalya rakibini deplasmanda ilk yarıda bulduğu gollere 2-0 yenmişti. Yine o minvalde bir maç olur. İtalya rakibinin fişini ilk yarıdan çeker. Bu maçtan 3 gün sonra İngiltere'ye gidecekler. İtalya bu maçta ilk yarıda 2 golü bulur. Bu iki takım arasındaki ilk maçta Danimarka 72. dakikaya 2-0 önde girmiş, Kazakistan 3-2 kazanmıştı. Tarihi bir geri dönüş olmuştu. Elbette Danimarkalılar gruptaki hesapların yanında sırf o geri dönüşün rövanşını almak için bile ekstra hırslı olacaktır. İskandinavların evinde hata lüksü yok. Bütün yıldızlar kadroda. Hojlund formda. Kazaklar duran top ve kontrattan sürpriz skor bulabilir. Tercihim 3.5 gol üstü olur.
There's where the ball came from, Hodge.
BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerini açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.